Merhaba değerli öğrencilerimiz. Sizlerle bugün paralarımız konusunda e, liraları kuruşlara, kuruşları liralara dönüştürme konusunu öğreneceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Çok kolay bir konu. Hiç de öyle zorlanacağınızı düşünmüyorum. Ekranımızı açalım. Çocuklar, bir liranın yüz kuruş e, yaptığını unutmuyoruz. Derslerimizde paralarımız konusuyla ilgili okullarda, sınıflarınızda paralarımız konusuyla ilgili bilgiler elde ettiniz. Şimdiye kadar da biliyorsunuz, geçen yıllardan da öğrendiniz. Hadi bakalım başlayalım. Çocuklar, paralarımız konusunda e, şu şekilde ekran görüntümü şöyle değiştireceğim çocuklar. Heh. E, lira T L olarak sembolize ediliyor. Kuruş da K R olarak sembolize ediliyor. Şimdi aşağıdaki e, verdiğimiz etkinliklerden bazılarını yapacağız. Hepsini yapmak için zamanımız yeterli değil. Örnek gösterirsek yeter çocuklar. Şimdi bir T L nokta nokta eşittir mutlaka var burada. bir T L eşittir nokta nokta kuruştur diyor. Hemen basit. bir T L yüz kuruş arkadaşlar. O zaman iki T L iki yüz kuruş. Bunları e, hızlı bir şekilde göreceğiz. üç T L üç yüz kuruş. Yani yanına iki tane sıfır ekliyoruz. Zaten matematik ders kitabında da var bu. beş T L beş yüz kuruş şeklinde devam ediyor. Diğerlerini artık yazmaya gerek yok. Sözlü olarak söyleyeceğim. dokuz T L dokuz yüz kuruş, sekiz T L sekiz yüz kuruş, dört T L dört yüz kuruş, yedi T L yedi yüz kuruş şeklinde. Hemen ikinci aşamaya geçelim. Kuruş olarak verilmiş olan paraları T L olarak, lira olarak karşılarına yazalım. Cins olarak çevireceğiz. yüz kuruş aynı şekilde bir T L arkadaşlar. Bu sefer de tam tersi yüz kuruş da bir T L eşit. Nasıl burada yukarıda bir T L yüz kuruş eşitse yüz kuruş da bir T L eşittir. Burada bu, o zaman mesela üç yüz kuruş üç T L, dört yüz kuruş dört T L, beş yüz kuruş beş T L, altı, sekiz yüz kuruş sekiz T L, yedi yüz kuruş yedi T L. Çocuklar burada e, kuruş siliyoruz. Yani sıfırları siliyoruz. Özür dilerim. Buradaki sağ tarafta onlar ve birler basamağındaki iki sıfırı siliyoruz. iki yüz kuruş iki T L, dokuz yüz kuruşu da e, zihinden yaparken hemen dokuz T L olarak yapıyoruz. O zaman hemen şuradan bir e, özet çıkarabiliriz. Lirayı, bakın yukarı bakın, T L'yi kuruşa çevirirken T L'nin yanına iki sıfır atıyoruz zihinden. Tam tersine kuruşları e, eğer liraya çevirecek isek bu sefer de e, kuruşlardaki iki sıfırı siliyoruz çocuklar. Hemen tahtamızı silelim ve alt sayfamıza geçelim çocuklar.
Pardon. Evet. Şimdi aşağıdaki kuruş cinsinden verilen paraları T L ve kuruş cinsinden belirtelim. Her zaman böyle hani beş yüz kuruş gibi ya da beş T L gibi, dört T L gibi yuvarlak olarak tam sayılar denk gelmez. Bazen de karışık böyle e, küsürlü alışverişler, işlemlerimiz olur. Bunları çok da sık görüyoruz günlük hayatta, marketlerde falan alırken. Mesela yüz elli kuruş diyor. Burada elli kuruş ya da bir T L demiyor. yüz elli kuruş. Çocuklar burada yapacağımız, burada sıfır silme yok. Onu da söyleyeyim. Bazı çocuklar diyor ki öğretmenim yukarıda sıfır sildik ama burada silebilir miyiz? Burada silmiyoruz. O tam yani iki sıfır olursa siliyoruz. Tek sıfırlı oldukları zaman asla silmiyoruz. Bir yüz elli e, kuruş arkadaşlar kaç T L kaç kuruş yapar diye soruyor bize. Kısa bir yolunu öğreteceğim. Daha sonra uzun yolunu öğreteceğim. Çocuklar buradaki birler basamağındaki e, pardon yüzler basamağındaki birin basamak değeri nedir? Yüzdür değil mi? Yüzdür. Evet, bu yüzdür. E, onlar basamağında ve birler basamağı, onlar basamağının değeri nedir? O da ellidir zaten. elli kuruştur biliyorsunuz. Çocuklar buradaki yüz kuruş yani yüz, yüz kuruş oluyor. Çünkü burada kuruş yazıyor ya. bir T L yapar zaten. Geriye ne kaldı? elli kuruş kaldı. Hemen o şurayı sileyim ve şuradan e, size bir açıklamada bulunayım. Bunu eminim zaten öğretmenleriniz gösterdi ve biliyorsunuz. üç basamaklı olduğu için baştaki biri bir T L olarak alıyoruz. Onlar basamağı ve birler basamağını da kuruş olarak yazıyoruz. Bu kadar. Burada yapacağımız bu. Hemen altına geçelim. üç yüz seksen beş kuruş. Ha, uzun yolunu gösterelim. Bunun uzun yolu bir T L yüz kuruş idi ya çocuklar. yüz elliyi yüz elliyi yüze bölmektir. Hemen bir tane örnek yapacağım. Sadece bir tane örnek yapacağım. yüz elli. Şuraya burada boş yerim var. Oraya yapayım. yüz elli kuruşu yüz kuruşa bölüyoruz. yüze bölüyoruz. bir T L yüz kuruş olduğu için. Çocuklar bu zordur ama yine de göstermek istiyorum ben. biri yüze bölemeyiz. on beşi bölemeyiz. yüz elliyi yüze bölebiliriz. yüz ellinin içerisinde yüz bir kere vardır. bir kere yüz, yüz. Bu bir ile yüzü çarpıyoruz. Bir, yani bir kere sıfır, sıfır, bir kere sıfır, sıfır. Evet, bir kere bir, bir. biri önce yazdım. Kusura bakmayın. Evet, sıfırdan sıfır çıkmaz sıfır yazılır. beşten sıfır çıkmaz beşi yazarız. Birden biri çıkarırız. E, sıfır. Tüm dönüştürmelerde çocuklar böyle bölme yapıyorsak bölüm kısmındaki lira, kalan kısımdakilerde kuruştur. Burası bir lira elli kuruş. Yani buraya e, bir lira elli kuruş olarak yazıyoruz. Bunun bölme işlemi olarak, işlemsel olarak böyle.
Evet, diğer hemen alttaki işlemlere bakalım ama size kısa yol daha iyidir yani. üç yüz seksen beş kuruş üç T L seksen beş kuruş üç T L. Bakın burada seksen beş kuruşumuz var. Çünkü alışverişte bize pratik bilgiler lazım. altı yüz beş kuruşumuz altı lira. Evet, sıfır beş kuruş ya da beş kuruş diyebiliriz. Artık şu kısmı da beraber yapalım hızlıca. beş yüz yirmi kuruş. Siz artık öğrendiniz. beş T L yirmi kuruş. sekiz yüz yedi kuruş sekiz T L yedi kuruş. yüz yirmi beş T L yüz yirmi beş kuruş pardon, özür dilerim. Bazen böyle şaşırabiliyoruz. Kuruştu, liraydı falan, dikkat ediyoruz. yüz yirmi beş kuruşumuz bir lira yirmi beş kuruş şeklinde devam ediyoruz. Siz görüntüyü durdurup yan taraftaki işlemleri yapabilirsiniz çocuklar. Ben tahtayı sileyim. Dakikamız hemen şey olmadan e, aşağılara geçelim. Çocuklar dördüncü sorudayız. Aşağıdaki e, T L ve kuruş cinsinden verilen paraları kuruşa çevireceğiz. Bakın burada da e, biraz önce yukarıda e, kuruş verilmişti. Onu T L ve kuruşa çeviriyorduk. Şimdi T L ve kuruş birlikte veriliyor. Bunu kuruşa çevirmem isteniyor. Evet, günlük hayatta bunlarla çokça karşılaşacağız. Çocuklar beş T L neydi? Çok basit. beş T L beş yüz kuruş demekti değil mi? Üzerine hafif yazalım. beş yüz kuruş K R yapalım. E bir de burada elli kuruş var zaten. beş yüz kuruşla elli kuruşu topluyoruz. İsterseniz şurada hemen toplayayım. Zihinden biliyorsunuz zaten. Siz çok akıllı çocuklarsınız. beş yüz ile elliye topladığımızda beş yüz elli ettiğini biliyorsunuz ama ben yine de her seviye öğrencilerimiz için anlatıyorum. Topluyoruz. sıfır ile sıfır toplanmaz. sıfır yazılır. sıfır ile beş toplanmaz. beş yazılır. Yukarı yüzler basamağı beşi indiriyoruz. Altında bir şey yok. beş yüz elli yaptığını gördük çocuklar. Buraya da beş yüz elli yazıyoruz. <coughs> Çocuklar şurası çıkmamış. Buraya ben bir T L yazayım. bir T L yirmi beş kuruş. Buradaki bir T L yüz, yüz kuruş. yirmi beş kuruşu da eklediğimiz zaman yüz yirmi beş kuruş yapacaktır. dokuz T L yetmiş beş kuruş. dokuz T L hemen dokuz T L'ye çevirirken ne yapıyorduk? Yanına iki sıfır atıyorduk. dokuz yüz. dokuz yüz'e yetmiş beşi zihinden toplamak çok kolay. Aynen okuyoruz. dokuz yüz yetmiş beş. dokuz yüz yetmiş beşte böyle yazıyoruz çocuklar. Siz süper akıllı çocuklarsınız. Yaparsınız. sekiz T L kırk beş kuruş artık. Yani burada direkt sekiz yüz kırk beş diye de birleştirebilirsiniz. Daha pratik, e, zekice davranmak isteyen çocuklar için. Mesela bir T L elli yedi kuruşu yüz elli yedi diye yapıştırın çocuklar. Testlerde hız lazım bize biraz. dört T L otuz beş kuruşu dört yüz otuz beş kuruş diye yazabiliriz. Videoyu durdurup yan tarafı da sizin yapmanızı isterim. Ben hemen siliyorum ve devam ediyoruz.
Sizler çok çalışkan çocuklarsınız. Eğer bu videoyu izliyorsanız çok çalışkan olduğunuzun ispatıdır bu. Bence. Çünkü araştırmacı çocuklar YouTube'da veya ders videosu izliyorlar çocuklar. Evet. Bakalım. İçinde kaç tane olduğunu bularak noktaları yerleri örnekteki gibi dolduralım. İçinde kaç tane var? Örneğe bakın çocuklar. on T L'nin içerisinde iki, beş T L kaç tane var diye soruyor. iki tane vardır. iki kere beş on. Burada da çarpma işlemini kullanırsak ya da bölme işlemini olayı çözeceğiz. Yani burada onu beşe böldüğünüz anda iki çıkar. Hemen bölüvereyim. Bakın. Bölme işlemini biliyorsunuz. Bunu artık her yerde kullanacağız. on liranın içerisinde beş lira kaç tane diye sorulduğunda on lirayı beşe böleceksiniz. Onun birin içinde beş olamaz. Onun içerisinde beş iki defa vardır. Bölme işlemi iki kere beş on. Evet. Çıkarıyoruz. sıfır, sıfır, iki tane olduğunu burada işlem olarak yaptık çocuklar. Hemen işlemlere geçelim. elli T L'nin içerisinde <clears throat> on lira kaç tane vardır? elliyi ona bölüyoruz. Diyor ki beş defa var. Yani biliyorsunuz. Yani beş parmağımızı düşünelim. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Bakın beş tane olduğunu gördük. otuz T L'nin içerisinde beş T L kaç defa var? Çarpım tablosundan beşleri biliyoruz. beş kere kaç otuz yapar? altı tabii ki. beş kere altı otuz. Öyleyse otuz T L'nin içerisinde tam altı tane beş lira var. Şuraya bakalım çocuklar. yirmi T L'nin içerisinde <clears throat> kaç tane beş lira var? Yine beş lira. Çarpım tablosundan beş lira düşünelim. yirmiyi beşe bölersiniz. Aynı şey zaten. Sizin güzel hatırınız için bölelim. yirmi bölü beş. ikinin içerisinde, yirminin içerisinde beş. dört defa var. dört kere beş. yirmi. Hani bazı çocuklar soruyor, öğretmenim bunu nereden buldunuz? Kafadan bölme yaparak buluyor çocuklar. Kafadan bölme dört defa var. yirmi T L'nin içerisinde dört tane beş T L var. kırk T L'nin içerisinde on T L kaç tane var? Yani hele, hele özellikle on e, ile kısa yoldan bölme yaparken ne yapıyorduk? Sıfırları atıveriyorduk çocuklar. E, dört tane olduğunu görüyoruz. kırkın içerisinde yirmi kaç tane vardır? yirmi, kırk. iki defa var. kırkı hemen iki defa bölüyorsunuz. Bunu da yapalım. yirmi T L'nin içerisinde on T L kaç tane var? on, yirmi. Ritmik sayarak da bulabilirsiniz çocuklar. yüz T L'nin içerisinde elli kaç tane var? elli, yüz. ellişer ellişer de artık sayabilmelisiniz bence. iki tane var. yüz T L'nin içerisinde on T L kaç tane var? Sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Tam on tane olduğunu gördük. on kere on, yüz zaten. Evet. Hemen silelim ve devam edelim çocuklar.
Son olarak da altı e, numaralı sorudayız. Noktalı yerleri örneği inceleyerek uygun şekilde dolduralım diyor çocuklar. Dolduralım. Mesela iki tane beş T L kaç yapar? iki tane beş. Burada da çarpma. iki ile beşi çarptığınızı düşünün. iki kere beş on yapar. iki tane yani beş, on mesela öyle düşünün. iki tane on lira kaç para yapar? iki çarpı on yirmi. Yani hatta on, yirmi diye de e, bir şey yapabilirsiniz. Ritmik sayabilirsiniz. Arada bir küçük ekran görüntüme bakın. Oradan e, el parmak hareketleriyle sizlere ritmik sayıyorum. Pardon çocuklar. E, par- mouse takılı kaldı. üç tane beş lira ne yapar? üç çarpı beş. üç kere beş on beş yani. Ya da ritmik sayarak üç tane beş diyor. beş, on, on beş. Parmaklarımızla da yapabiliyoruz. Çocuklar, e, bu sayfayı hemen tamamlayayım. Daha e, vaktimiz var. Çok şükür. Hemen ikinci sayfaya e, geçeceğim çocuklar. Bir saniyenizi alayım. Hemen ikinci sayfayı hazırlayayım. Çocuklar sayfa şey olmuyor. Paylaşımı kapatmıyor. Ee, bir saniye. Oradan da görülemeyecek. Ee, kapatayım, ondan sonra hemen birleştiririm videoları. Çocuklar devam ediyoruz. dört tane on T L kaç lira eder diye soruyor burada da. Ritmik olarak da sayabilirsiniz. on, yirmi, otuz, kırk diye de sayabilirsiniz. Çarpma işlem olarak da yapabiliriz. dört çarpı on şeklinde düşünebiliriz. dört çarpı on kırk T L yapar. Hemen kırk yazıyoruz. iki tane yirmi T L, iki tane yeşil olarak yeşil olan paralarımız var ya, yirmi T L. iki tane olduğu zaman kaç para yapar diye soruyor. Kaç T L yapar? iki çarpı yirmi. iki ile ikiyi çarparsanız dört. Hemen sıfırı eklersiniz yanına. Bu sıfırı kırk lira yapar. dört tane yirmi T L. dört çarpı yirmi şeklinde yapabiliriz. dört kere iki sekiz. sıfırı da eklediğimiz zaman seksen T L. beş tane on T L. beş tane on yani. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Ne yapar? elli T L yapar. üç tane yirmi T L ne yapar diye soruyor çocuklar. üç tane yirmi liranın üst üste toplandığını düşünüyoruz. üç, üç kere iki altı. üç kere şey, sıfırı da ekledik mi? Hemen sıfır. sekiz tane bir T L. sekiz T L yapar. Onu da biliyorsunuz. dört tane beş T L. dört çarpı beş yirmi T L yapar. iki tane yüz T L. iki çarpı yüz iki yüz T L. altı, altı tane beş T L. altı çarpı beş otuz T L burada çarpım durumunda. yedinci soruda diyor ki aşağıdaki toplama işlemlerini örnekteki yapalım diyor. Çocuklar bir T L'nin kaç kuruştu? yüz kuruştu.
yüz kuruştu. Bir de burada elli kuruşumuz var. Toplayın diyor. yüz ile elliyi topluyoruz. yüz elli kuruş elde ediyor. Hemen altına bakalım. iki T L iki yüz kuruş yapar biliyorsunuz. Yanına hemen bir yirmi beş kuruşu da topladığımız zaman iki yüz yirmi beş kuruş yapacaktır. Buradaki işleme geçelim. bir T L yüz kuruştu. elli T L, elli kuruş daha. yüz elli kuruş yapar çocuklar. beş T L yetmiş beş kuruş. beş T L beş yüz kuruş demekti. yetmiş beş kuruşu da eklediğimiz zaman beş yüz yetmiş beş kuruş yapar çocuklar. Hemen yan tarafta üç T L'nin üç yüz kuruş olduğunu biliyoruz. elli kuruş da eklediğimiz zaman topladığımızda üç yüz elli kuruş yapacaktır. yedi T L'miz yedi yüz kuruş. beş kuruşla da topladığımız zaman artı beş kuruş ne yapar çocuklar? yedi yüz beş kuruş. Siz akıllı, başarılı çocuklarsınız. Hemen devam edelim. Bir, sekizinci işlemdeyiz. Burada da çıkarma işlemlerini örnekteki gibi yapalım diyor. Çıkarma yapacağız. bir T L'miz yüz kuruştu çocuklar. Açıklıyorum örneği. yüz kuruş. yüz kuruştan elli kuruşu çıkardığımız zaman geriye elli kuruş kalır. Yani yüzden çocuklar burada yapayım. yüz kuruştan elli kuruşu çıkarıyoruz. Evet. Sıfırdan sıfır çıkmaz, sıfır yazılır. Buradaki sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gidilir. Bir onluk alınır. Burada sıfır kalır. Burası on olur biliyorsunuz. ondan beş çıkınca beş kalır. sıfır da aşağı iner. elli kuruş kaldığını gördünüz. iki T L'den doksan kuruşu çıkardığımız zaman kaç kalır diye soruyor. Hemen cevaplayalım çocuklar. iki T L'nin iki yüz kuruş olduğunu ezbere biliyoruz artık aklımızdan. iki yüz kuruştan doksan kuruşu çıkarıyoruz. iki yüz kuruşumuz varmış. iki T L'miz yani. doksan kuruşunu harcadık. Geriye ne kadar kalır diye soruyor. Böyle düşünün yani. Sıfırdan sıfır çıkmaz, sıfır yazılır. Sıfırdan dokuz çıkmaz. Komşuya gider. Bir onluk alırız. Burada bir kalır. Burası on olur biliyorsunuz. ondan dokuz çıkınca bir kalır. Bu yüzler basamağındaki biri de indirdiğimiz zaman yüz on kuruş para kalır çocuklar. bir T L otuz kuruştan bir T L'den otuz kuruş çıkınca ne kadar kalır? bir T L yüz kuruştu. Hemen yanında yapalım. yüz kuruş. yüz kuruştan otuz kuruşu harcadık. Geriye ne kadar kalır gibi bir soru. Sıfırdan sıfır çıkmaz, sıfır yazılır. Sıfırdan üç çıkmayacak. Çıkmaz. Onluk alırız komşudan. Onluğumuzu buraya getiririz. Ondan üç çıkınca yedi kalır. Yüzler basamağımızda sıfır var. Sıfırı indirdik. Geriye yetmiş kuruşun kalacağını görüyoruz.
dört T L'den yetmiş beş kuruş çıkınca kaç kalır? Çocuklar mantıken de düşünün. dörtten yetmiş beş çıkmaz değil mi? O zaman yani dördün dört T L'nin dört yüz kuruş olduğunu ezbere biliyoruz zaten. Sizler çok zeki çocuklarsınız. dört yüz kuruş yapıyor. dört yüz kuruşta, kuruştan yetmiş beş kuruşu çıkarıyoruz. Hemen çıkaralım. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşuda da bir onluk yok. Orada sıfır var. Yüzler basamağına geliyoruz. Buradan bir tane alıyoruz. Burada üç kalıyor. Komşumuza dokuz vereceğiz çocuklar. Öyle geçme, yani boş geçmek yok. Evet. Birer basamağımıza on verdik. Bir tane onluk verdik. Ondan beş çıktı beş. dokuz var onlar basamağımızda artık. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. Yüzler basamağımızdaki üçü de indirdik. üç yüz yirmi beş kuruş olduğunu gördük. Evet. Çocuklar diğer sorudayız. üç T L'den seksen kuruşu çıkaracağız. üç T L'miz üç yüz kuruş yapıyor. üç yüz kuruştan seksen kuruşu çıkaralım. Hemen yazalım. Bu arada çıkarma işlemini de tekrar etmiş oluyoruz farkındaysanız. seksen kuruş yazıyorum. Onlar matematiğin temelidir. Çıkarma işlemi, toplama, çarpma, bölme işlemleri, onları her zaman kullanacağız. Pardon çocuklar, o kendisi gitti. Sıfırdan sıfır çıkmaz, sıfır yazılır. Sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşudan bir alırız. Burada iki kalır. Burası on olur. ondan sekiz çıkınca iki kalır. Yüzler basamağımızdaki ikiyi de indiriyoruz. iki yüz yirmi kuruş kaldı. Yazıyoruz. Gelelim en son işlemimize. Hemen buradaki çıkarmalarımızı, bunları siliyorum. Diğerleri dursun ekranda. O yüzden durmasını istiyorum. Tamamını silmiyorum. beş T L beş yüz kuruştu çocuklar. beş kuruşu çıkaralım. Çıkarma işlemini çok iyi bilmek gerekiyor çocuklar. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşuda yok. O zaman yüzler basamağına geliyoruz. Buradan bir tane alıyoruz. Burada dört kalıyor. Komşuya dokuz veriyorduk, unutmayın. Onlar basamağına. Sonra birler basamağımıza on. Bir, bir onluk geldi. on oldu çünkü. Ondan beş çıktı beş. Onlar basamağımızdaki dokuzu aynen indiriyoruz. Çünkü altında herhangi bir rakam yok. dördü de indirdik yüzler basamağından. Cevabımız dört yüz doksan beş. Artık çocuklar bu konuyu öğrendiniz ve çok rahatlıkla lirayı kuruşa, kuruşu liraya çevirebiliyorsunuz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.